Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma. Sizlere şöyle ıspanaklı kuşbaşılı gözleme yapacağım inşallah. Börek tarzı. Çok güzel oluyor. Çok nefis oluyor. Şu anda ıspanaklarımı e, ayıklıyorum ve ıspanaklarımı e, temizleyeceğim.
Ve tuzlu su, sirke, e, su koyacağım.
E, ondan sonrasında kadar kalacak arkadaşlar.
Yarım saat
Şimdi sonra kuşbaşılarımı düdüklüye koyuyorum haşlaması için. Sonra e, soğanlarımı geliş, gelişigüzel doğruyorum. Sonra kavuruyorum soğanlarımı e, ve ıspanaklarımı doğruyorum. Yıkadığım ıspanakları. Doğradıktan sonra ıspanaklarımın saplarını ayırıyorum. Ee, onu soğanla e, kavuracağım. Gördüğünüz gibi. Sonra etleri kavuruyorum. Sonra e, pul biberi, karabiber e, ve kırmızı toz biber serpiştiriyorum. Sonra tuz ilave ediyorum. Sonra o sıcak harcı ıspanakların üstüne koyup karıştırıyorum. Şimdi hamurumu hamurumuza geçtik. Bir bardak su, üç bardak, estağfurullah, bir bardak süt, üç bardak da su, tuz ve yarım bardak sıvı yağ. Hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Ee, ben de bir, e, bir kilo e, un ilave ettim. Yumuşak bir hamur elde ettik. Ama hamur e, unun markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Sonra dinlendi hamurumuz. Ee, şimdi bezelere ayıracağım. Ve ha hazırladığım bezelere ayırdıktan sonra beze yapıyoruz şu anda. Sonra iç harcını koyacağız inşallah. Bezeler biraz dinlendikten sonra e, hamurumuzu açıyoruz gördüğün gibi. E, Şimdi iç harcını koyacağız inşallah. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Harika bir e, lezzeti var gerçekten. Ben devamlı yapıyorum bunu. Size denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İçine yağ koydum. Tereyağı olabilir, margarin olabilir. Fark etmez. Şimdi tavada e, yağsız bir şekilde pişireceğim. Ama e, pişiyor. Siz saç varsa sacda da pişirebilirsiniz. İkinci bezesini hazırlatıyorum. Ve yağlıyorum arkadaşlar. Tereyağla. Bakın çok güzel oldu.
Şu tavayı kapatayım mı altını?
Harika bir kıvam oldu. Harika bir lezzeti var gerçekten.
Evet.
Ee, kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle.